Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yazılı fotoğraf ve fotoğraf bookları göstereceğim. Toplam 3 tane göstereceğim. İlk önce Yoni'den bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle şöyle fotoğraflar arkadaşlar. Bu arada şunun yapımı, gördüğünüz gibi şu anda kalbi basıp yapımı. Sonra şunun yapımı. Şöyle kalpler nasıl yapılıyor ve böyle yazılı fotoğraf nasıl yapılır. İlk önce yazılı fotoğraftan başlayalım arkadaşlar. Sahile gidiyoruz. Yani zıplayalım. Evet, geldik. Şimdi motoru alıyoruz. Böyle motor ya da istediğin aracınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu alacağım. Böyle yavaş yavaş yürüyeceksiniz arkadaşlar. Böyle sonra diğer elinizle telefona tıklayıp fotoğrafa basacaksınız. Ama ay bende şey oldu. Böyle. Böyle arkadaşlar, isterseniz koşun. Bir elinizle böyle hareket ettireceksiniz. İkinci elinizle de telefona tıklayıp fotoğraflara gideceksiniz ve gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi şurada nerede şey? Şurada gördüğünüz çekme şeyi ve mesaj şeyine aynı anda tıklamaya çalışacaksınız. Oldu. Tekte yaptım arkadaşlar. Burayı istediğinizi yazın. Ben ne diyeyim? Sizi çok seviyorum diyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan sakın çıkmayın böyle. Çıkmayın sakın, çünkü bozulur, gene yapmak zorunda kalırsınız. Ke basın arkadaşlar. Akışta paylaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu burada görünüyor. Şurada böyle bir saniye. Böyle burada görünüyor. Şimdi gidelim. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane boş ev lazım. Bana bu gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benimki gibi yapmanız lazım. Mesela eviniz bomboş böyle. Bomboş bir ev çıkarttınız. Şimdi buradan fotoğraf şeyini seçiyoruz da neredeydi bulamıyorum. Galiba süslemelerdeydi. Bakalım. Evet, burada arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi 9 tane var. Böyle bir şeyimizi koyacağız. Şöyle koyduk. Buradan fotoğraf seçeceğiz de şey oldu. Hop. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Hop, buradan böyle.
Böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ay evet böyle yapıyoruz. Böyle görünmüyor değil mi arkadaşlar? Şimdi böyle böyle yapın ve böyle yapın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Evet. Şimdi bunu böyle çekiyoruz. Arkadaşlar ben günlük sınıra ulaşmışım. Bir saniye bekleyin. Size o gösterdiğim fotoğrafı silemem. Arkadaşlar şimdi bundan bunu seçiyoruz. Hep arkadaşlar diyorum ya. Ama sanki birazcık şey oldu. Heh. Şimdi oldu. Bunu seçin arkadaşlar. Şimdi ise siyah bir tane bayrak. Böyle siyah bir tane bayrak seçeceksiniz. Şöyle büyütelim. Olmuyor bende. Evet. Gördüğünüz gibi olmuyor. Niye öyle bilmiyorum. Azıcık daha küçültelim. Koyalım. Hatta yamuk oldu arkadaşlar. Yamuk olmuş. Toprik TV'nin aklı gitti. Evet. Buraya koyuyoruz. Şimdi bunu seçin. Bir tane koltuk alın. Ben şu havuçlu olanı yapacağım. Havuçlu neredesin? Heh. Bunu şuraya koyalım. İsterseniz benim yaptığım gibi yerden yapabilirsiniz. İsterseniz koltukla yapabilirsiniz. Gene yapalım. Evet. Sizi çok seviyorum. Evet. Şimdi bunu seçiyoruz. Gene aynısı. Aynı yöntemle yani. Oldu. Bir tane daha yapalım. Evet. Üstünü de kaplıyoruz. Evet. Birazcık şey oldu. Şuradan kırmızı görünüyor. Azıcık daha büyütsek tamam. Tam oldu. Şimdi başka bir tane. 4 tane oldu galiba. Evet.
Bunun gibi aynısını şöyle. Diğerini de şöyle kullanacağız. Böyle. Böyle. Şunu kapatacak şekilde. Şu büyütecin kapanması lazım ama. Arkadaşlar kapanmıyor. Ah tamam, şimdi oldu. Maalesef bende 5 tane. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz ve akışta paylaşıyorsunuz. Satın al tıklayıp akışta paylaşa basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yazılı fotoğraf böyle oluyor. Ben maalesef fotoğraf sınırlı ulaşıldı. Sonra çıkarttığınız gibi bir saniye bekleyin arkadaşlar. Heh. Tamam. Şunu siliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunları çıkartalım gene. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle oldu. Şimdi ikincisine geçelim. Hangisiydi? Bakalım. Arkadaşlar şu. Şu gördüğünüz gibi şuradaki fotoğraf olan. Bir saniye tekrar bakayım fotoğrafa. Nerede olduğumu anlayayım. Ah. Yanlış yer. Heh. Evet. Ha, orası. Evimize ışınlanıyoruz. Boş bir alan seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar. Ben gene gündüz sabitleyeyim de bir sorun olmasın. Evet. Şimdi fotoğraf yerine giriyoruz. Bir post seçiyoruz. Ben şunu seçeceğim. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir elinizle böyle kamerayı böyle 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 sallayın. Diğer elinizle de çek yerine tıklayın. Böyle böyle, böyle şeyler olacak. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, bende oldu. Şimdi bunu gri yapıyoruz. Şunlardan. Evet, geldik o azıcık şey olanlara. Bir tane fotoğraf seçin. Bunu buraya koyun arkadaşlar. Ve bir elinizle böyle duracak. Bir eliniz bunu tutsun. Diğer elinizle de yıldıza tıklayın. Ve aynı anda bırakın arkadaşlar. Acaba yanlış mı söyledim? Bir saniye. Evet. Yıldızı alalım. Bunu alalım. Yanlış söylediysem siz yapamazsınız galiba. Ay ya, yanlış oldu.
Heh. Hop. Olmadı arkadaşlar. Gene yanlış söylemişim. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Gene tutun. Diğer elinizle de yıldıza basıyorsunuz ve kaldırın. Yıldızı tutan elinizi kaldırın. Yani yıldıza basan. Şimdi bir tane daha yıldız alıyoruz. Yıldıza bir elinizle basıyorsunuz. Diğer elinizle de kalpe basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Evet. Yıldızda artık yapabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle siz istediğiniz kadar, istediğiniz her emojiye böyle bir şey yapabilirsiniz. Hatta ben böyle iPhone gibi, mesela iPhone'larda oluyor. Böyle şöyle siyah bir şey oluyor. Onu yapıyorum. Evet arkadaşlar, gene benim şeyim olduğu için böyle yapmak zorundayım. Böyle şeye basın gene. Buna basın. Satın al ve akışta paylaş. Bu kadar. Bir saniye. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim. Evet, geçiyoruz da bir hata oluştu diyecek gene. Heh. Sorun yok. Evet arkadaşlar, şimdi şu kalpleri yapacağız. Bunlardan hep o gri şeyleri yapacağız demeyin. Sadece 2 tane kullanacağız. Ay 3 tane. Denize gidiyoruz. Gene bunu alıyoruz. Bakalım. Şöyle duracağız. Evet. Ben özel dünyada yapmıştım. Şuraya geçelim. Hop hop. Tam denize geldiği an döndürüyoruz arkadaşlar. Ha. Olmadı. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi bu el emojilerinden bakın şurada gördüğünüz gibi bir, yani şunlara tıklıyorsunuz. Kalp. Kalbi bulun. Evet. Hop. Ah, olmadı. Bir daha. Olmadı gene. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi ise gene aynı dediğim pratik yöntemi yapıyorsunuz. Gene bunu, bunu. Evet. Gene bunu, bunu ve bunu. Oldu. Böyle koyun. Ha, olmuş. Şimdi ortasına bir adet normal kalp koyun.
Gördüğünüz gibi böyle muhteşem kalpler oluyor. Bir de efekt istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Böyle daha görüntülü oluyor ve böylece yayınlayabilirsiniz. Satın al basıp akışta paylaş. Evet, sırada başka bir şey var. Evet, diğer fotoğrafa giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu fotoğraf nasıl yapılır? Gene denizle işimiz var. Yani bisiklete alıyoruz. İstediğiniz şeye böyle yapıyorsunuz. Oldu mu? Olmamış. 100 kez deneyeceğiz. Galiba şöyle yapacağız. Yani ben de unuttum. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Gene gri. Kalp. İstediğiniz emojiyi seçin. Hop. Bir daha. Evet. Böyle kalbi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir fotoğrafımız daha oldu. Bunu da gene satın ala basıp akışta paylaş. Evet. Bakalım başka nasıl fotoğraflarımız var. Evet arkadaşlar, gene bu da aynısı. Arkadaşlar başka bir yöntemle yazı yazmayı deneyebilirsiniz. O da şurada gördüğünüz. Mesela harikasın arkadaşlar. Böyle yazılı fotoğraflar diğer başka türlü etraf gözükürken buraya gidin. Altına uçlu var. Evet. Şimdi buraya gidiyoruz. Ve petimizi çıkarıyoruz. Bir tane petimizin adını, mesela bende sultan papağanı bir sürü var. Adını istediğimiz bir şey yazıyoruz ama uzun olmasın, sığmıyor. Mesela ben ne yazayım? Muhteşem yazayım. Muhteşem. Muhteşem oldu. Şimdi bunu seçin arkadaşlar. Fotoğraf yerine girin.
Evet, tekte yaptım. Arkadaşlar şu şöyle isimleri göster yerinde tam olarak o petin bir kaçıncı seviye olduğu şey olacak ve böyle olacak. Şimdi gri. Gri seçin. Bu kadar arkadaşlar. Bunun yapımı da böyle. İsterseniz gene yapımını söyleyeyim. Hop. Evet, gene böyle yapabilirsiniz. Ben böyle. Hatta başka bir fotoğraf hilelerimden var. Bir tane daha var. Benim fotoğraflarımda. Onu bulmam lazım. Evet. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bulmam gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Bu nasıl yapılır? Hemen size gösteriyorum. Bir elinizle zıplama tuşuna böyle basıyorsunuz. Bir elinizle de telefonu basacaksınız. Aynı anda hop ve fotoğrafa basın. Böyle zıplamış oluyorsunuz. Gene böyle yapın. Tabii petim gözüküyor. Evet. Nasıldı? Hop. Gene yaptım arkadaşlar. Böyle. Buraya da mesela istediğiniz emoji. <laughs> Mesela ben şey yaptım. Sizi eziyormuş gibi falan. Yani siz de farklı türlerde yapabilirsiniz. Evet. Fotoğraf hileleri videom bu kadardı. Sizce nasıl fotoğraflar? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.